Evet, selam aleyküm değerli meslektaşlarım. Allah'ın rahmeti, bereketi cümlemizin üzerine olsun, amin. Değerli meslektaşlarım, birkaç konuyla karşınızdayız. Sonbaharda gelen yorumlarda, yazan yorumlarda e, anladığım kadarıyla nosema ve bit ve rutubet, bu sorunları yaşayan değerli meslektaşlarım var. Değerli meslektaşlarım, sonbaharda, ilkbaharda görünen e, nosema ve sonbaharda da görünüyor ne yazık ki bu dönemlerde. Losema'nın olduğunu nasıl anlayacaksınız? E, Nosema apis, Nosema cerana, yani Nosema apis değerli meslektaşlarım arı ishal oluyor. Yani ishal. Nosema cerana ise arılar kabız olur değerli kardeşlerim. Bunları nasıl anlarız? Bunu anlatmaya çalışacağım. Ve bit, bitten dolayı yavru çürüklüğü, kapalı yavrular varsa nasıl yavru çürüklüğü oluyor? Ondan sonra bu bit belasından sonra da işte bu tür hastalıklar bakteri ürettiği için değerli meslektaşlarım bu sefer de nosema hastalığı da oluyor değerli kardeşlerim. Şimdi ne fayda değerli meslektaşlarım, Losema'nın olduğunu nasıl anlarız? Nosema eğer ishal bir nosema ise, daha önce bunun videosunu çekmiştim. Ee, ince ince dışkı sarı atarlar böyle kovanların dışına, bu genellikle ilkbaharda olur. Ee, ya da sonbaharda uzun süre içeride kaldı mı yavrular, sonra dışarı çıktığı zaman dışkılarını atarlar, sarı sarı böyle ince atarlar. Ee, o ne fayda değerli meslektaşlarım? Bu yavrular böyle dışkı atar. Bu herhangi bir hastalık değil, yani nosema ile ilgili değil ama ne fayda? Mesela bugün on ikinci ayın üçü, hava on üç derece sıcak, güneş var, hava güzel. Ben bugün sandıklarımı havalandıracağım ve kontrol edeceğim. Nosema ile ilgili, bitle ilgili belirtilerine bakacağım değerli kardeşlerim. Ve organik bir şekilde bit ilacı da yapacağım değerli kardeşlerim. Nane kekik yağı ve kantron yağı, üçünü karıştırıp değerli kardeşlerim çıtaların üstüne üçer beşer damla damlatacağım. Ve zaten portakal kabuğunu da getirmişim. Bunda da duman vereceğim değerli kardeşlerim. Arılarımız sağlıklı olması lazım. Evet, şimdi losemaya gelince arımızı açtık.
Eğer sandığın içinde ön taraflarında böyle dışkı attıysa değerli kardeşlerim, bu losema olmuştur. Sandığın içinde, yani dışında görürsen bu yavrular yapıyor olabilir, çünkü yavrularda oluyor. Ama içinde gördüğün zaman kesinlikle losema, ishal olan losema değerli kardeşlerim, bu arı hareket edebilir, gider gelir ve bulaşıcıdır. Bunu da biliyorsunuz değerli kardeşlerim. Bunun tek çaresi hemen fazla san-, e, çıtaları alıyorsunuz ve bir kilo sudan yirmi beş gram şerbet demliyorsunuz. Hava bu şekilse, yani sıcaksa verebiliyorsun şerbeti değerli kardeşlerim. O bir kiloya iki kilo şekerle, yani bire iki şerbet yapıyorsun. Şerbeti arının durumuna göre, yani arı üç çıta dört çıta bir su bardağı bir çay bardağı buzdolabı poşetiyle arınıza veriyorsunuz. İyice sarıyorsunuz. O şerbet orada soğumamalı. Ilık vereceksiniz değerli kardeşlerim. Losema, yani kabız olan losema ise arılar uçamaz değerli kardeşlerim. Kanatları, yani karınları şiştiği için, kabız olduğu için uçamıyor, dışkısını atamıyor. Bu şekil arı ölebiliyor değerli kardeşlerim. İkisi de sıkıntılı ve tehlikeli. Arıyı yüzde yüz öldürür. Tek çaresi de değerli kardeşlerim, sandığı iyice temizleyip kenarı köşesini rütbet bırakmadan, bit olmadan, zaten bit bunlara sebep oluyor yani değerli kardeşlerim. Çünkü bit arıyı halsız bırakır. Ondan sonra hastalık da bulaşır. Arı gidiyor. Mesela dışarıda da oluyor değerli kardeşlerim. O yüzden hep kekikli şerbeti e, veriyoruz ya, anlatıyorum ya, bu sorunları yaşamayalım diye. Ne fayda? İçeride ishal gördüğünüz zaman, dışkısını attığı zaman ince ince değerli kardeşlerim, bu losema. Arı uçuş tahtanın önünde, vata içeride şişkin bir şekilde, kanatları açık bir şekilde böyle yavaş yürüyorsa bu da losema. Ne fayda? Bu da kabız olan değerli meslektaşlarım. Bu ikisine de aynı uygulamayı şerbet e, bir kilo suya, suyu kaynattıktan sonra yirmi beş gram kekik atıyorsun içine, demledikten sonra süzüyorsun. Onun içine de iki kilo şeker, katı bir şerbet yapıyorsun. Az bir miktarda arının sayısına göre, çıtasına göre beş çıtaysa bir su bardağı verebilirsin. Değerli meslektaşlarım, bu şekil arınızı tedavi etmiş olursun. İnşallah losema olmamıştır, olmasın da. Ve değerli kardeşlerim, Bir de şöyle bir sorun var. Arılar diyor ki yavaş hareket ediyor. Mesela zaten bunlar nosema belirtisi de yavaş hareket eden bir arı eğer şişkinse zaten nosema. Eğer şişkin değilse, ishal yoksa değerli meslektaşlarım, bu da bit sebepli. Çünkü anlattığına göre, değerli meslektaşım yazdığına göre e, kapalı yavrularda ufak ufak delikler var. Bu yüzde seksen değerli kardeşlerim bit sebepli. Yani yavru çürüklüğü de olabilir ama eğer bit varsa, yani çünkü arıların üstünde bit olduğu zaman bunlar hepsi oluyor. Bazen yavru çürüklüğü bir bit sebepli yavru çürüklüğü oluyor değerli kardeşlerim. Oraya yumurta attığı için bit orada da beş altı tane fazla çıkıyor yani. O yavruyla beslendiği için çoğunu çürütebiliyor yani. Ama bunları da öyle bir durumla karşılaştığımız zaman öyle çürük çerçeveleri kesinlikle arının içinde bırakmıyoruz. Değerli kardeşlerim, bunu da şerbet ve bit e, ilacı yapıyoruz. Mesela ben şimdi e, üç tane yağ karıştırmışım. Kantron yağı değerli kardeşlerim fazla etkili olmayan bir yağ ama ne kadar da az da olsa faydası var. Çünkü denedim ama içinde kekikle nane yağı var. Bunların birer tane ufak şişeleri oluyor. Kekik, nane yağı. Buna döktüm. Üçünü karıştırdım. Ben şimdi bir saat falan sonra, şimdi daha güneş tam tepeye çıkmadı. Tepeye çıktıktan sonra bütün kapakları açacağım. Arının içindeki o pis hava çıkmalı. Güneş iyice vurduktan sonra arıların sandığın içinde temiz hava girdikten sonra değerli meslektaşlarım portakal kabuğunu, defne yaprağını ya da çam kozalağını ya da söğüt kabuğunu körüğümde yakıp değerli kardeşlerim, çünkü bu da organik bir bitle mücadeledir. Arılarıma duman verip bu yağı damlatacağım ve arıları da kontrol edeceğim. Çıtaları hepsini çıkarmadan, yani böyle üstten de bakarsan anlarsın. Arının hareketine doğru nasıl hareket ediyor, şişkin mi, ishal var mı, çıtaların üstünde, sandığın önünde, yani yapmış mı değerli kardeşlerim. Ve hatta işte halen yavru varsa, mesela bizim burada artık ben pek yavru görmüyorum. Yavru yok yani, kapalı yavru bile kalmadı değerli kardeşlerim. Ama bazen bölgelerde halen hava sıcak, orada polen geliyorsa düzenli, mesela Ege'de olur değerli meslektaşlarım. Yani sıcak bölgelerde arı polen getirdiği için şerbetli de olduğu zaman, balı olduğu zaman, az da beslediğin zaman halen yavru at, atar yani. Kapalı yavrular olabilir. Bunlardan da bit çıkabilir değerli kardeşlerim. Organik bit ilacını yapmaya devam ediyoruz. Ne zaman arı salkım yaptığı zaman da oksalit asiti yapacağız. Allah'ın izniyle eğer Havalar sertleştiği zaman, arı salkım yaptığı zaman ben oksalit asiti uygulamasını yapacağım bit için, çünkü bu neredeyse biti sıfıra indiriyor değerli kardeşlerim. Bir daha arı dışarı çıkamadığı için, yani sıcak gitmesi bizim için hep zararlı yani arımızın her gün azalması demek yani. Kışın kışlığını yaparsa değerli kardeşlerim arımız daha güçlü, daha sağlıklı ilkbahara çıkacak. Ama böyle durumlarda geçen sene de hep anlattım. Eğer öyle uzun süre hava raporunu takip ediyoruz, sıcak giderse yarın on dört on beş derece arımızı besleyeceğiz. Arı dışarı gitmesin diye. Arılımızda su olması lazım. Çünkü sularda da mikrop olabiliyor. O suların içine sirke, Vitamix, kekik bunları koyarsınız. Arınız oradan suyu alır. Değerli meslektaşlarım. Ne fayda? Bunlara dikkat ediyoruz. Çünkü nosema olursa kesinlikle arınızı öldürür değerli kardeşlerim. Bunun da birinci sebebi değerli meslektaşlarım inan ki bit. Bit arıyı çok zayıf düşürür, halsiz düşürür. Hasta bir insan gibi yani. Hani insan böyle nezle, grip olur ya, böyle ağır hastalanır, halsiz olur ya değerli kardeşlerim. Bu hastalık öyle yapıyor. Arıyı ha- hareketsiz hale getirdiği için arı bu sefer kendine de bakamıyor değerli kardeşlerim. Benim arılardan Allah'a sonsuz şükürler olsun. Hiç kimse de olmasın tabii ki hastalık da. Şimdi şöyle, biz hep kekikle beslediğimiz için, şerbetine kekik koyduğumuz için, nane koyduğumuz için arılar bu zaten kekik özellikle yani bağırsakları düzenliyor zaten. Bakterileri bitiriyor yani. Arıyı dirençli tutuyor değerli kardeşlerim. Bağışıklık sistemini güçlü tutuyor. O yüzden kekikli şerbetle beslediğimiz için baldan bu yana arı şu an içeride tüketti şerbeti değerli kardeşlerim, stoklayıp katı bir şekilde verdiğimiz için stoklayıp şu an tükettiği için otomatikmen zaten bu hastalıklarla mücadele etmiş oluyor. Sadece ne kalıyor? Bit değerli meslektaşlarım. Biliyorsunuz Losema'nın da hatta iki bin yedide falan kimyasal ilaçlar yasaklanmıştı. Ben öyle biliyorum. Ee, yani arılarda kullanma yani bu tür hastalıklar için daha çok e, büyük tahribatlar bıraktığı için, daha çok sıkıntı yarattığı için o ilaçlar yasaklandı. Bir sorunumuz işte tarım ilaçları değerli kardeşlerim. O yüzden arı istesek de istemesek de o zehire bulaşıyor. O zehirle birçok zaman ölüyor. Arımıza da kalıntı yapıyor, kışın da zarar veriyor. Biz de bitkisel bu temiz bitkilerle, yağlarla arılarımıza yardım ediyoruz. Yani bir destek olmuş oluyor değerli kardeşlerim. Bu havada şu an mesela on üç derece sıcaklık var. Ben arıyı besleyebilirim de ama arımın işte yiyeceği stoğu çok olduğu için değerli kardeşlerim bugün öyle bir besleme yapmayacağım. Gündüz yapardım mesela, az verirdim. Akşama kadar arı bitirir yani. Gelir on bir gibi güneşin tam ısıttığı zaman şu an mesela güneş kayboldu. Bu tür havalar da zaten arılarımıza çok sıkıntı veriyor. Ama arın açsa ya da hastaysa mecburen böyle bir havada arıyı besleyeceksin. Hemen kekikli, eğer nosema belirtisi görüyorsan değerli meslektaşlarım, içeride dışkı gördün ya da arılar şişkin böyle halsiz halde bir harekette, hatta o e, kabız olan nosema çeşidi, nosema serana dediğimiz bu nosema değerli kardeşlerim, arılar iğnesini bile kullanamıyor yani batıramıyor. Çünkü şişkindir mübarek, hasta yani dışkısını atamadığı için değerli kardeşlerim. Eğer arı böyle şişkin, kanatları açık bir halde uçuş tahtasının önünde yürürken karnını yere sürtüyorsa değerli meslektaşlarım, bunlar losemadır. Her ikisi de öyle sıkıntılı. İshal olanı arı en azından hareket edip gidip gelebiliyor. Ona müdahale edip de kekik şerbet verdiğiniz zaman arı düzelir. Ama kabız olanı eğer kısa zamanda kekikli şerbet verip de mücadele etmezsen yani hemen söner. Yani bir iki gün içinde hayvan ölüyor yani. Çünkü dışkısını atamadığı için ölüyor yani değerli meslektaşlarım. Bunlara dikkat ediyoruz. Bu tür konular olduğu zaman yazın değerli meslektaşlarım, hem videosunu çekeriz hem yazarız, döneriz değerli meslektaşlarım. Arılarımıza bir şey olmasın, ölmesinler. Çünkü bunları yaşıyoruz. Artık biz bunlarla yaşamak zorundayız. Eskide yokmuş tabii ki, şu an var. Biz insanoğullarında da mesela bir sürü yeni hastalıklar çıkıyor. Bunlar olacak. Olanla mücadele edeceğiz. Elimizden geldikçe. Mesela Allah'a sonsuz şükürler olsun değerli meslektaşlarım. En azından mesela kekik gibi bir nimet var. Onunla arımızı tedavi edebiliyoruz. Yani faydası çok oluyor değerli kardeşlerim. Ya çaresi olmayan bir hastalık olsa bu daha da sıkıntı. Yalnız ne fayda? Bir bit çeşidi daha gördüm sanki. Ben daha bir ay önce arıda fark etmiştim değerli kardeşlerim. Yani böyle daha hızlı hareket eden, rengi değişik çünkü. Yani farklı bir böcek. Acaba bit gibi midir? Arıya zarar verir mi, vermez mi? Daha sonra denk gelir miyiz bilemem. Onu da hep bakıyoruz. Bunlar da çıkabilir yani. Yeni bir bit türü de çıkabilir. Çünkü tarım zehiri Diğer böcekleri öldürdüğü için bu böcekler de çoğalmış oluyor değerli kardeşlerim. İşte organik, Allah'ın yarattığı doğayı, yani doğayı doğa olarak bıraksak, aynı eskideki gibi organik yapsak hiçbir şeyden zarar görmeyiz. Ama her şey artık ne fayda? D N A'sıyla oynanılmış, bozulmuş. İşte ondan sonra zehirleri kullanıyoruz. Farklı böcekler oluyor. Bu sefer bunlar çoğalıyor. İşte bu sorunlarla baş başa kalmışız değerli meslektaşlarım. En azından çok değerli bilim adamları var, araştırıyor. Birçok şey öğreniyoruz. Yeni şeyler çıkıyor değerli kardeşlerim. Mücadele edeceğiz. Moralimizi bozmayacağız. Arılar olmasa zaten olmaz değerli meslektaşlarım. Evet, ne fayda? Mücadeleye devam edeceğiz. Hem kekik, nane bunlar fazla bütçemizi de etkilemiyor. Hem kendimiz de kullanıyoruz biliyorsunuz, çok faydalı. Ben hep kekik çayını içerim yani, çok faydalı değerli kardeşlerim. Mesela midesi ağrıyan her sabah çorba içerse, bir tatlı kaşığı da kekik atarsa içine, mideyi de bile düzeltiyor yani. Böyle midesi iyileşen birçok insan var. Bitkisel ilaçlarla ben birçok bitkisel ilacı biliyorum. Mesela uyguluyorum. Kendimde mesela bende astım var. Hiç doktora gittim mi, yani daha önceleri gidiyordum ama pek bir faydasını görmüyordum. O kimyasal ilaçlar yani insan yan etki yapıyor. İşte kötü rüyalar görüyorsun bilmem ne. Yani kimyasallar her zaman daha sıkıntılı. Doğal olanı her zaman faydalı değerli kardeşlerim. Arımızın da bu şekil, eğer varsa öyle bir şey, eğer arı da çok azaldıysa, ölmek üzereyse ayır bir köşeye, onu kapat, ilacını ver, dışarı çıkmasın, başka arına da bulaşmasın, havalandırması olması lazım. Değerli meslektaşlarım, arının içindeki hava kışın, o hava eğer herhangi bir yerde çıkmazsa, çünkü o kötü hava aşağı çöker. O gaz eğer arının içinde çıkmayacak gibi bir şey de olduğu zaman arı da hasta. O yüzden alt havalandırması önemli. Arınızda alt havalandırma yoksa en azından ha-, haftada bir arınızın kapağını açıp arınızı havalandırın. Değerli meslektaşlarım, kesinlikle soğuktan arıya bir şey olmaz. Soğuk salkım o yaptıysa, yere dökülürse, alıp götürürsen, dağılırsa ölebilir. Ama içindeki o pis hava birikirse ne fayda, arıyı öldürebiliyor yani değerli kardeşlerim. O yüzden anlattığım gibi değerli meslektaşlarım, kafanıza takılanı da yazabilirsiniz. <clears throat> Nosema, yani sandığın içinde dışkı attıysa ya da arı şişkinse, hareket edemiyorsan, böyle yerden sürünerek gidiyorsa bunlar nosema. Yavru bit sebepli yavru çürüklüğü, bunlar da olabilir. Biliyorsunuz bunların hepsini yani kekikle halledebiliyoruz ama Yağları, bit ilacını devamlı yapın. Kekikle yapın. Ee, bildiğiniz çevrenizde bitkisel yapanlar varsa ondan da yapın değerli kardeşlerim. Ee, ve portakal kabuğunu, defne yaprağı, çam kozalağı, söğüt kabuğu, bunları da kullanın. Arınızı her kontrolünde körüğünüzde bunları yakın. Başka bir şey yakmayın değerli kardeşlerim. Allah'ın izniyle en iyi şekilde de arılarınız e, sağlıklı bir şekilde bahara çıkar. Ve arı ölümleri kesinlikle ne yaparsan yap oluyor değerli kardeşlerim. Mesela kışın arıda hastalık vardır. Nosema başlamıştır. Çok hafif başlamıştır. Tam kışın şiddetli günde çoğalmıştır. Kışın o arı ölür. Ya da bit vardır, ölür. İşte ölen arıların değerli kardeşlerim, ne zaman öldüyse arınız o sandığı hemen dezenfekte ediyorsunuz. Ölü arıları sağa sola dökmüyorsunuz. E, pürmüzle çıt, e, çerçeveleri böyle hafiften ısıtıyorsunuz. Yani mikrobu öldürmek için. Değerli kardeşlerim, bu şekilde tedbirinizi alıyorsunuz. Ne fayda, ne fayda. Bu konularda böyle anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.